Merhaba arkadaşlar. HomeKoWorld Legend 7. Akademimiz alev alev devam ediyor. Şöyle pus pus Arsedizimizi falan aldık. Rona geldi. Şöyle takılarımızı 2 yaptık. Kitabımız 8. Bunları da bir 7 yaparsak şunlara bugün birleyeceğim nasip olursa. Küpelerimizi birleyeceğiz. Şuraya da bir cross muros alsak iyi olacak. Şöyle gemlerimiz birikmiş bayağı bir. Onları bir birleştirelim. Doğru düzgün bir şey almıyoruz ama şansımızdan gene de birleştirelim bakalım ne olacak. Şöyle bir şunlardan başlayalım. 250 250 daha şöyle kırdık abi. Hadi be kanka. Oğlum elde tutulur bir şey ver ya. Vallahi bu ne lan? Sinir oluyorum şu gem birleştirirken ya. Millet buluyorlar muluyorlar her şeyi alıyor. Biz var ya daha hiçbir şey alamadık ya. Abi bu ne? Abi şaka gibisin, yemin ediyorum şaka gibisin ya. Bu kadar yanman imkansız be abi ya. Üf. Uyuz oluyorum bak şu an aşırı sinirlendim yani. Şuraya bak ya. Vallahi iki tane atı ört attı ya. Değerli hiçbir şey yok arkadaş. Vallahi değerli hiçbir şey yok ya. Slave kalsın. STR'ye at abi. Şunu koy. Health'ları koy. Health işimize yarıyor çünkü. <coughs> Kilkimizi de koyalım abi. Slave'imizde bir şey var mı lan? <coughs> Karabak sorunu bozalım. <coughs> Bunları bir temizleyelim abi.
Evet dostlar, şu kutularımızı bir alalım. Kutularımızı kıralım. Öyle bir devam edelim bakalım. Hadi bismillah dostlar. Şöyle 33 tane buz kutumuz var. 18 tane de artı bir akarabox kutumuz var. Bunlar dursun. Triyerleri falan 7 mi atıyordu ya? Dursun, 8'e basarız. Şöyle kıralım abi. Var mı Winforce attı abi? Molok. Molok neydi lan? Glacier para etmiyor bile. Hemen şu 7 taneyle kıralım kanka. Bu ne? On the phone. On the phone çöp abi. Geldik en önemlisine. Şu artı birlerden bakalım güzel bir şey alacağız mı? Lego 1 tekte. Bakalım ne alacağız lan? O güzel oldu baba. Lil 1. STR 1.
Siz kimsiniz? Yakınında
Platinum 1.
Hastanelerde kadın öldürmeye
Hadi bir FR ver ya.
sonra da zorla paçasını kurtaran serseriler.
Kop 1, Emir 1. Güzel abi. Heroes, Lego. Kop 1, Emir. Aa, kanka bir tane FR lan, bir tane lan. Vallahi bu ne oğlum? FR'siz geçirme bizi bak. Derken bir FR1 güzel. Güzel. Güzel abi. Üf üf üf. Üf üf üf. Abi çok güzel.
Şimdi ne yapacağız baba?
Çok güzel. Nice. Şunlar upgrade'e geçelim dostlar. Evet dostlar. Az önceki Akarabox muhteşem yüzümüzü güldürdü. Bakalım burada güldürecek mi? Şöyle bir başlayalım hemen seriden.
Şey konuşsam kalmamış.
Şöyle bir başlayalım abi seriden hemen. Fire 8 ve kitapları 7'ye atalım.
Ama
Hadi bakalım hadi. Ver bakayım şuradan bir 7 sword. Güzel. Bir tane daha 8 gelir mi lan?
Zafer olursa
Şu sword da bir 7 olsun.
nasıl geleceksin?
Geçmedi ya.
Tamam. Bugün sizin gördüğünüz
Fire 7 gelir mi?
Tamam, sağ ol.
Geldi. Sword 7. Hadi bakalım. Ronspot 8. Geldi mi lan? Serpent 8. Ha, onları 8'e atacağız. Bunu 9'a atacağız. Trirasız.
Tamam, buraya geldim. Dayımla konuş. Hayırlısıyla konuş.
Hadi be bebeğim be. Üzme bizi be.
Hayırlısı neyse o olsun.
Üzme bizi be.
Buraya gelmeyecek. Değil mi canım?
Hadi be kanka. Bir tane Tiger 8 şunlardan biri. Sonra 9 abi. Ne dediniz o işi? Hadi bakalım.
Abi.
Şimdi siz.
Hadi be kanka ya.
Ceza
Üzdü lamba.
Acıtılmaz.
Castellan Sword 8. Güzel.
Hiçbir zaman kesme. Kesmeyeceğim. Hiçbir zaman için. Ben sana olsa söylesin. Sen
9'a.
Sen
Pegasus 9. Bakalım. Geldi mi lan? Ah be.
Ben
Sağlık olsun ya. Sword 8 geçti. Dostlar. Bankayı temizleyek ya. Var kaldı mı bir şeyler? Bunlara da bakalım son kez. Ha şunlar kalmış. Sword 8'i şuraya koyalım abi. Şunları da basalım da temizlensin. Güzel. Sword 8 aldık bir tane.
bana bir şey söyle.
Sağlık olsun dostlar. PK videomuzu da atarız. Bunu da böyle bitiririz. Kendinize iyi bakın.
Fereman Işılt bas. Fereman Işılt bas. Önüne. Koş şimdi soldan gel gel yürü. Yürü soldan gel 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 gel. En sağına dön 60 magere koş koş 60. İçe koş 60. Bekle S yap bekle. Geri gelsene. Dön 60. Ma bekle 2'yi aldım 6'yı çek 6'yı çek 6'yı çek.
Aldım.
Önüne. Koş 60 yürü. Bas. Ma koş bas. Ma sollu gel sollu gel sollu gel sağına. Dön 60 koş bas.
Yan 60 bas. Arkasına sollu koş. Randoma koş. Randoma koş. 70 yürü yürü. Restoresiyle 70 önüne koş. Sağlı bas. Hemen dağılsanız. Dal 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 alacağım ben. Hazır yap hemen hareketini. İç içe staff oyna. Gel yanıma doğru gel. Yanıma doğru gel. Ölebilirim. Gel gel gel. İç içe staff oyna. Staff oyna. Staff oyna. Staff oyna. Bekle soldan. Çık kanka. Randoma doğru koş koş. Birliğe doğru koş 60. Bas. Hemen en sağlı gelsene. Boss'un altı var. Koş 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 kanka koş. Alan riski öldük. Kaldırdın. Kanka bizim 4 kuleye bak. Çabuk. Bizim 4 kuleye bak. Bak. Onların felotopesine bak. Onların felotopesine. Sollu çitin arkasına. Koş 70. Bas. Hemen yan 60 bas. Basma en sağlı. Ton atsana. At ton.
Aptal piler.
Ton at.
Bossları sanmıyorum.
Tamam.
Bir sürü buz kaçıyor Ali.
Bir sus lan.
Konuşma amına koyayım şimdi.
Kanka yap buraya. Yap. Yap yap yap.
Upgrade.
Hızlı yap. Hızlı yap. Hızlı yap. Yapma geri gel. Çık ton at. Ton at. Ton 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 ton. At ton. Biri tutsana hemen. Biri tut. Bekle hazır. Bire kafana 70 hazır. Geç bas. Ma koş. Monu'ya 70 sağlı bas. 60 da koş monumente koş koş. 60 sağlı bas. Ma koş sollu 60. Bosa vursana gel bosa vur. En solun var tamam kule arkası getiriyor bak mage. Buna vur. Sol kule arkasına. Koş 60 bas. Hemen yan 60'da bas. Basma iç içe saf oyna gel buna vur.
<laughs> Olmaz mı kaçırma lan?
Dalsana dal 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 dal. Dal hızlı yap buraya hareket etme yap. Yap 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 yap. En solun getiriyor en solun tekrar. En sol kuleye 70. Bas. Ma bekle 3'ü aldım bekle. Kafan kör. Dalsana dal dal dal. Al beni hemen birlik atacağım al.
Aldım buraya.
Kanka bekle.
Ortalık 56 oldu amına koyayım.
Yap hemen. Yap hemen yap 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 yap. 3 5 8 6 yap yap. Hızlı yap hızlı yap hızlı yap. Hemen Z tut. Staff oyna staff oyna en sol getiriyor. Tamam buna vursana. En sol çit var gördüm bizim çit. Bekle. Söyleyeceğim. Mageler gelsin. Çitin arkası bak birleyeceğim. Birledim bekle. Koş önüne 60'larla yürü yürü 60. Bas. Hemen arkanı dönsene monumente koş 70'lerle yürü. Gel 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 gel. Onların girişi gel. Sollu sollu bahçeye 70 sollu 70. Bas. Hemen en sağlı gelsene. Onların girişe koş. Onların girişe koş koş koş. Guardı keseceğiz. Koş lan koş koş. Sağlı gel sağlı gel sağlı gel. Düz yürü lan. Sola koş şimdi 60. Bas. Magere sola yan 60'da bas çabuk. Yan 60'da bas. Gelsene şeye guarda.
İki tane keselim.
Kes guarda. Kanka kes kes kes. Hemen bir tane daha keseceksin.
Bahçede bir ırk.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Hemen al beni.
Ananı sik.
Kaldırdın. Yaptık.
Alacağım, kalk kalk.
Yap buraya yap buraya yap yap. Yapma bekle çık. Yap buraya şimdi. Yap hızlı yap hızlı yap hızlı yap hızlı yap hızlı yap hızlı yap. Kafan yetmiş. Ananı götünden sikem orospu çocuğu.
Vurdular mı?
Oğlum beni ölüme çektiniz amına koyayım ya.
Yapacak bir şey yok. Deniyoruz kanka. Ben de ölüyorum bir saattir.
Abi ben Dragon'u oynuyorum abi.
Takılmayın bu tarz şeylere. Ne diyorsun ya? Yap kanka buraya hareket etme. Çabuk seri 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 seri.
Ya aile var aile.
Çabuk kafana 70 vuracaksın. Çabuk kafana 70 ileri doğru monumente.